Bugün sizlere annelik estetiğinden bahsetmek istiyorum. Annelik estetiği nedir? Annelik estetiği gebelik ve emzirme süreçleri sonrasında kadın vücudunda meydana gelen, özellikle karın bölgesi ve bel bölgesinde meydana gelen değişiklikleri geriye döndürme işlemleri ve ameliyatlarına annelik estetiği diyoruz. Gebelik ve emzirme sürecinde hangi bölgelerde ne gibi değişiklikler meydana gelir? Karın bölgesinde sarkma ve çatlaklar sık meydana gelen durumlardandır. Ayrıca kilo almaya bağlı olarak bel bölgesinde kalınlaşma sıkça meydana gelir. Peki bu bölgelere yönelik hangi ameliyatları yapıyoruz? Öncelikle karın bölgesinden başlayacak olursak, karın bölgesinde meydana gelen sarkıklıklar ve çatlakların tedavisine yönelik genellikle karın germe ve beraberinde yağ alma işlemi, liposuction dediğimiz işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu sayede karın bölgesi daha ince, daha atletik ve doğum öncesi haline daha yakın bir görünüme kavuşuyor. Gebelikte değişikliklerin meydana geldiği bir diğer bölge ise bel bölgesidir. Burada genellikle kilo alımına bağlı olarak kalınlaşma meydana gelir. Karın germe ameliyatıyla birlikte bu bölgeye yapılacak liposuction dediğimiz yağ alma işlemi ile birlikte bu bölgede incelme sağlanarak istenilen vücut formu elde edilebilir. Bu ameliyatların hepsi tek bir seansta yapılabilir mi? Evet, bu ameliyatların hepsi kombine olarak tek bir seansta yapılabilir. Genellikle beş altı saat süren ameliyatlardır ve bu ameliyat sonrasında en az iki gün hastaların hastanede kalması gerekmektedir. Özellikle karın ve bel bölgesi için bu ameliyattan sonra altı hafta boyunca hastaların korse kullanması gerekmektedir. Korselerin amacı liposuction ve karın germe ameliyatı sonrasında altı boşalan derinin vücuda adapte olmasını sağlamak ve altında herhangi bir sıvı birikiminin olmasını engellemektir. Bugün sizlere kadınlar ve özellikle anneler için çok önemli olan annelik estetiğinden bahsettim. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.